Selam dikiş severler. Bu videomun konusu çift iğne. Çift iğne ile neler yapabiliriz? Bütün ayrıntılarıyla bu videomda bahsetmeye çalışacağım. Çift iğne ile öncelikle iki tane yan yana düz dikiş dikebiliyoruz. Onun dışında nervür yapabiliyoruz. E, desenli nervür yapabiliyoruz e, makinemizin el verdiği sürece. Aynı zamanda desenleri çift çift şekilde dikme şansına sahibiz. Eğer ki esnek dikme özelliği varsa makinemizin yine çift dikiş ile penyelerimizi reçme gibi dikme şansımız olacaktır. Tüm bunları şimdi ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağım. Benim elimdeki mevcut iğneler çift iğne olarak iki milimetre ve üç milimetre genişliğinde olanlar. Mesela bu iki milimetre dar bir çift iğne. Bu da üç milimetre biraz daha genişi. Başka markaların sekiz milimetreye kadar geniş olanları var. Fakat makinemizin geniş dikme özelliğine göre benimki yedi milimetreye kadar dikiyor. Dolayısıyla başka markalarından altı milimetreye kadar kullanma şansım olacaktır. Elimde Singer'in bir kataloğu var. Bu çok eskiye ait bir katalog. Şimdi burada e, baktığımız zaman yani X L'ye kadar e, olan bir makine listesiymiş bu. Çift iğne kullanımına baktığımız zaman overlock harici bütün makinelerde çift iğne kullanımı var. Dolayısıyla Singer markasına baktığımız zaman bütün makinelerde çift iğne kullanılıyor. Eminim ki diğer markalarda da mutlaka kullanılan çift iğne özelliği vardır. Bunun haricinde bir de esnek dikiş var. Esnek dikişe de baktığımız zaman iki üç makinede Singer'in esnek dikişi yok. Bu iki makinede Promise ve Triathlon, ayrıca Heavy Dirty'nin bu dört bin dört yüz kırk bir, bir de şu Süper Yoknaz. Bunlarda esnek dikiş yok. Dolayısıyla benim size çift iğneyle göstereceğim e, bu esnek dikiş kullan-, kullanarak yap-, e, yapılma işlemlerini e, bu makineye sahip olanlar maalesef kullanamayacak. Şimdi çift iğnenin kullanımına geçelim. Çift iğne dediğimize göre çift ipliğimiz olması lazım. Ben iplikleri farklı renk kullandım. Beyaz e, kumaşımız da daha belirgin olması için. Şimdi e, iki tane ipliğimi yerleştirdim makineye. Normalde ne yaparız? Buraya bir ipliğimizi yerleştiririz ve iplik yollarından normal geçirmemiz gereken yerlerden geçiririz. Bu sefer ikisini birden aynı anda alıyoruz. Geçirmemiz gereken yerlerden geçiriyoruz ve aşağıya iniyoruz. İplikleri geçirmemiz gereken yerlerden geçirdik. En son iğne bölümüne geldik. İğnede de iki tane deliğimiz var zaten. İpliklerimizi geçiriyoruz iğnemize ve bu şekilde dikime hazır bir vaziyete geliyoruz. Evet, ben işleme başlamadan önce tabii ki makinemi açıyorum. Makinemi açtığımda ilk normal düz dikiş var. Benim bunu çift iğne dikişine geçirmem gerekiyor.
E, Singer'in Confidence serisinde tuşlama sistemi var. Şu işaret benim çift iğne işaretim. Bastığım zaman bakın tek dikişten çift dikişe geçti. Sizin kendi makinelerinizde bu sistem olmayabilir. Mutlaka bir çevirmeli işlem olabilir. Başka makinelerde de aynı şekilde. Eğer çift iğne özelliğiniz varsa mutlaka o ayara getirerek işleme başlayabiliriz. Evet, şimdi yerimi belirliyorum. Ayağımı aşağıya indiriyorum ve dikmeye başlıyorum. Çift dikişim hazır. Dikişimizi şimdi tamamladık. Ben sadece size şöyle yaptığım daha önceki bir örneği göstermek istiyorum. Mesela dikiş adım uzunluğu burada iki buçuk milimetre, iki buçuk milimetre, üç, üç buçuk milimetre ve dört buçuk milimetre olarak bu şekilde istediğiniz görseli yakalayabilirsiniz. Genelde kotlarda örneğin dış gaze, e, dikimlerinde daha geniş uygulanır. Şimdi bir de, e, başka olarak bizim, e, bu desenleme dediğimiz işlemler var. İstersek bu desenlemeleri de çift iğne yoluyla desenimizi seçerek yapabiliriz. Hatta böyle ben bir kurdele göstermek istedim. Mesela kız çocukların eteklerine kurdele, kurdelenin üzerinde bir nakış gibi bunları işleyebiliriz ve çift desenli olarak farklı renklerde uygulayarak çok cici şeyler çıkartabiliriz. Ben yine makinede bunları göstereceğim ama özellikle, e, makinede sadece ekranda göstereceğim. Şunlar da nervürler bakın. Genelde biz bu nervürleri, özellikle şu şekilli nervürleri, e, mefruşatta kullanıyoruz. Bunların da ayrıntılarını ayrıca vereceğim. Biraz da, e, çift iğne ile esnek dikişten bahsetmek istiyorum. Eğer makinenizin içerisinde esnek dikiş özelliği varsa zaten sadece onu, e, çift dikişe çevirmeniz zaten yeterli olacaktır. Şöyle göstereyim. Ben kendi makinemde esnek dikiş özelliğim benim şurada sıfır üç olan, genelde çoğu makinedeki işareti de bu şekildedir veya S şeklinde bir düğmesi vardır. Siz, e, kullanma kılavuzundan bakarak bunu seçebilirsiniz. Ben şimdi üçe bastım. Direkt bana tek kullanımlığını gösteriyor. Çift iğneye basmam gerekiyor. Basıyorum ve çift iğne şeklinde dikmeye başlayacak. Peki biz bunu nerede kullanacağız? Jarselerde, penyelerde, reçme dikişi olarak yakalarda, kol ağızlarında, etek uçlarında bunu rahatlıkla kullanabileceğiz. Peki esnek dikişi olmayanlar ne yapacak? Çok hafif, yine aynı şekilde aslında esnek dikişi yok. Normal birinci dikiş, normal düz dikişten, e, çift dikişi seçtikten sonra, şurada çift dikişimizi seçtikten sonra yapacağı işlem birazcık esneterek, tabii bu benim elimdeki esnemeyen kumaş, hafif esneterek dikmesi yine onun işini görecektir. Evet, makinenizin özelliğine göre çok az deseniniz dahi olsa sonuçta çift iğne kullanımı olduğu için o desenlerin tamamını, tamamına yakınını da, ya da E, çift dikiş, çift desen olarak kullanabilirsiniz. Peki e, bunu ben ayrıca göstermeyeceğim. Sadece şöyle gösterebilirim kendi ekranımda. Şimdi bu, e, bunların hepsini ben çift dikiş olarak yapabiliyorum. Bakın burada bir sürü desenler var. E, bu desenlerin hepsini yapabiliyorum. Örneğin bir tanesine bastım diyelim ki bakın çift iğne işaretim var. Demek ki ben bunu kullanabiliyorum. Aynı şekilde aşağıya iniyorum. E, yine çift iğne özelliğim var. Ben birkaç tane örnek yaptım size. Şöyle göstereyim. Mesela zikzakları e, çift yapabildim. Aynı şekilde bunları nervür için kullandım ama aynı zamanda e, nervürsüz de yapabilirsiniz. Düz olarak kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde birkaç tane fazla yapmadım. Sonuçta hepsi bu işlemi yapıyor. E, zikzak aralıklarını kendiniz seçebilirsiniz. Dikiş adım uzunluğunu kendiniz seçebilirsiniz. Dediğim gibi daha önceden yaptığım bir e, şey vardı kurdelenin üzerinde. Buna çeşitli desenler yapabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz deseni verebilirsiniz. Bakın bu da çok güzel oldu. Yalnız biraz da nervür yapımından bahsetmek istiyorum. Nervür yapımında nervür ayağına ihtiyacımız yok. Şöyle bir nervür ayağı bayilerde satılıyor. Bu daha çok e, yönlerini belirleme, yani sırasını belirlemek adına şu çentikler yapılmış. Her bir nervürün arasına yerleştirdiğimiz zaman aynı hizada gitmemizi sağlıyor. Fakat bizim buna ihtiyacımız yok. Asıl ihtiyacımız olan çift iğne. Çift iğneyi e, yerleştirdikten sonra şimdi normal ayarım benim bu. Her zaman bu ayarda dikiyorum. E, eğer nervür yapacaksam bunu artı üçe getiriyorum. Benim makinemde artı üç. Sizin makinenizde dokuza kadar olan, olanlar var. E, artı dokuza kadar, sekize kadar olanlar var. Yani tansiyon ayarınız en sona getireceksiniz. Bir de dikiş adım uzunluğu var. Dikiş adım uzunluğunu da normalde iki buçuktur. bir milimetreye kadar indirdiğiniz vakit rahatlıkla nervürü e, dikebiliriz. Şimdi e, nervürü yaptık. Nasıl yaptım? Ben bir milimetre uzunlukla yaptım bunu. Dikiş adım uzunluğunu bir milimetre. Şu da iki buçuk milimetre. Yani makinemizi açtığımızda genelde iki, iki milimetre, iki buçuk, üç milimetre kullanırız. Şimdi baktığımız zaman ben iki buçukta fazla dolgulu hissetmiyorum. Ama bakın bir milimetreden yaptığım zaman baya baya nervür gibi dolgulu bir hal aldı. Yani bizim yapmamız gereken burada tansiyonumuzu yükselteceğiz. En son kademeye getireceğiz ve dikiş adım aralığını da sıklaştıracağız. Bu sayede bu dolguyu elde etmiş olacağız. Bütün gömleklerde pek çok yerde kullanabileceğimiz güzel bir süsleme çeşidi olmuş oluyor. Sıra şekilli nervüre geldi. Şekilli nervür için yine tansiyon ayarımız en sıkıda olmalı. Dikiş adım uzunluğunu zaten program kendisi veriyor.
Ee, ve daha sonrasında tabii ki çift iğneye ihtiyacımız var. Ben bu makinemden seçiyorum. Ee, sizin makinenizde de kendiniz zaten bunu göreceksinizdir. Bunu nasıl, e, anlayabiliriz? Nervür, nervürü nasıl yapabiliriz diye. Bakın otuz üç, otuz dört, otuz beş, yani tek çizgili olan, e, çoğu desenler bu nervürü yapabilir. Siz de evinizdeki kendi makinenizde bu tarz, e, varsa, e, modelleriniz, desenleriniz, bu desenleri deneyin. Ona göre kendiniz karar verin. Bakın kırkta da aynı şekilde yapıldı. Hatta ben şöyle göstereyim benim yaptıklarımı. Bunlar çok düzgün olmadı aslında ama en azından bize fikir veriyor. Çünkü kısa mesafe yaptım. Mesela bir nokta sekiz, e, dikiş adım uzunluğuna göre bakın çok küçük oldu. iki milimetrede yaptığım zaman biraz daha uzadı. iki buçukta biraz daha uzadı. Eğer ben bunu tamamen uzun ve rengine göre uygun bir desenle yaptığım zaman ç-, e, çok daha şık duracaktır. Aynı şekilde bakın, e, bu da, bu da aynı şekilde modeli seçtim ve bununla nervür yaptım. Bir de şuralarda bir yerde olacaktı. Evet, şu. Bu da bir buçuk metre, milimetre, bir milimetre. Bakın bu da aynı şekilde nervür yapılmış hali. Bunları da seçerek, deneyerek kendi makinenizde şekilli nervürü oluşturabilirsiniz. Şimdi iğnenin kalınlıklarından videonun başında bahsetmiştim. iki milimetre ile üç milimetre benim elimdeki olanları göstermiştim size. Şimdi onların arasındaki farkı da göstermek istiyorum ayrıca. Şöyle örnek bezde göstereceğim. Ayrıca dikişle sizi videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bakın bu üç milimetre ilk, e, yaptığım işlemde üç milimetrelik genişliğindeki olan iğne. Bu da iki milimetrelik genişliğinde olan iğne. İğneyle yaptığım dikiş. Şu şuradaki. Şuradaki nervür üç milimetre genişlikte yapılan nervür. Bu ise iki milimetrelik yapılan nervür. Bakın arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu daha dolgulu, bu daha az dolgulu, daha küçük. Yani siz yapacağınız modele göre, seçiminize göre, zevkinize göre istediğiniz gibi bunu ayarlayabilirsiniz. Bir çift iğne ile ilgili, çift iğnenin kullanımı ile ilgili, detayları ile ilgili elimden geldiğince, e, bilgi aktarmaya çalıştım. Tüm dikiş severlere, bilgi arayan dikiş severlere faydalı olabilmesi dileğiyle diyorum. Muhabbetle, sevgiyle, sağlıcakla kalın. İnşallah yeni videolarda görüşmek dileğiyle.